Buyurun.
Teşekkürler.
Afiyet olsun. Saime Hanım'dan bir haber var mı?
Yok.
O da az değilmiş ama. Neler yaptı değil mi?
Nakiye.
Hı.
Çay için sağ ol.
Afiyet olsun. Hı.
Nakiye'yi biliyorsun. Kötü bir niyeti yok.
Biliyorum. Sadece aklıma geldikçe çok sinirleniyorum. Aylarca bu evde yüzüme bakıp yalan söyledi. Nasıl benden gerçeği saklar ya?
Arkadaşlar bakın baştan söyleyeyim, paralar geçen sezonun aynı.
Yok ya, pışık. Enayi mi sandın ulan sen bizi?
Bu kadar olmaz ki ya.
Ay bu da amma para göz ha.
Vallahi sahneye çıkmam haberin olsun ha.
Hadi anam seni de beni de yorma. Vereceğiz bir şeyler arkadaşlar. İlla bütün parayı ben kendi çeyizime ayıracak değilim ya.
Ulan hep duygu sömürüsü, hep duygu sömürüsü ha. Sahneden aldığım bahşişleri hayatta koklatmam sana.
Hadi bir şeyler ayarlayacağım ben. Hadi gidelim arkadaşlar.
Ha ayarlayacağım tabii. Ayarlayacakmış.
Akşam için hazır mısın?
Ne var ki akşam?
Sana söylemedim mi?
Neyi?
Bu akşam senin başarını kutlayacağız. Biz bize. Aramızda bir gece.
Ay Murat Hoca çok kötüsün ya. Benim hemen gidip hazırlanmam lazım. Abla? Aa, eş mi bulmuş? Ay çok sevindim. Yok. Yok ben gelemem. Burada da eğlence var. Murat Hoca benim için ayarlamış her şeyi. Tamam ablam. Hadi görüşürüz, selam söyle herkese. Gel. Görüşürüz. Neredesin sen?
Geldim işte.
Ee, nasıldı?
Ne nasıldı?
E sahnede şarkı söyledim ya, sonra seninle hiç konuşamadık.
Aa, yani.
Kötü mü?
Deli misin be? Harikaydı. Bayıldım. Herkes büyülendi.
Gerçek.
Evet. Aa, bu arada bu senin.
Ne bu?
Bu emeklerinin bir karşılığı. İsmine açılmış bir banka hesabı ve küçük bir çek.
Bu paranın hepsi benim mi?
Hı hı. Şirketimiz bünyesindeki sanatçılara karşı biraz bonkördür.
E çok para bu.
Merak etme, seni bayağı yoracağız. İş programı bayağı yüklü. Neyse, bir kahve ısmarlarsın artık ha?
Anlaştık.
Evet. Son adım. Güzel. Az kaldı.
Ya açacağım.
Hayır, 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 hayır. Geldik.
Herkes burada.
Kutlamaya başlamadan önce söylemek istediğim bir şey var.
Aa, uzun sürecekse önce yemek yiyelim çünkü hepimiz açız.
<laughs> Hayır, hayır. Kısa sürecek. Aslında bu konuşmanın kime yapıldığını herkes tahmin ediyordur. Sadece şunu söylemek istiyorum. Hayal kurmaya devam etmelisin Hasret. Çünkü sen daha fazlasını başarabilirsin. Kimse sana inanmasa da çok çalışarak istediğin yere gelebilirsin. Bu işi yapabileceğini en başından beri biliyordum. Sana olan güvenimi haklı çıkardığın için teşekkür ederim.
Hediye mi? Benim için mi?
Hı hı.
Bravo.
Sağ olun, sağ olun, teşekkürler, sağ olun, sağ olun.
Aferin kız.
Sağ ol kız.
Allah canını almasın.
Kız dayanamayacağım artık ha.
Nereye be?
Bak gör.
Anam.
Bilaver hocam. Haydi bakalım.
Ver kız şunu.
Anam. Ne oluyor lan?
Çekil.
Anam ne oluyor?
Sevgili misafirler, beş dakikanızı rica edeceğim. Bir açıklama yapacağım da.
Oo. Susmaz şimdi.
Gülnaz'ım. Sen benim çiçeğimsin Gülnaz.
Oo.
Gün ışığımsın.
Oo.
Ay ışığımsın. Kalbimin sancısı, gözümün nuru, bir tanemsin.
Öf.
Güzel gözlümsün. Al yanaklımsın.
Aman ya.
Ay çok güzel.
Çok güzel. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Ay.